Rüya bitti mi? Dünya bir sahne, oynayın gençler. Hayat bir tiyatro, işte metin, işte replik. Kimimiz sert, kimimiz yumuşak. Her biri bir değil elbet. Hepsi birer can paresi. Ben sizinle kuliste, sizler yüreğimde. Her birinin nefesi ta en derinimde. Ağladık, güldürdük, sonra düşündürdük sevdayı. Kimi sevmeliyiz biz diye. Bir çiçeği unuttuk, kimi zaman hatırlattık. Bir siz, bir ben bilirim ne çektik ama en güzel alkışı hak ettik. Kimi zaman üzüldük, üzdüler. Dayandık, ha gayret ettik. Dedikodu mu? Kim ne demiş? Az kaldı dedik, bitmez sandık. Bir rüyayı oynadık, yoksa biz mi bir rüyadaydık? Yedi aydır uyandık mı şimdi? Ne yapacağız demeye başladık. Neyse neyse su akar yolunu bulur. Bir mutfak kurduk, tanıştık. Yeri geldi takla attık. Yeri geldi şebek olduk. Ama hep bir oyun oynadık. Kimi zaman da sertleştik ama kırılmadık, sonra yumuşadık. Çünkü biz ekiptik, ekibiz. Kolay değil, biz tam yirmi üç kişiydik. Her boş günü fırsat bildik. Çalmadık zamandan zamana borç verdik. Aldık alkışlarla, kahkahalarla karşılığını. Hak ettik elbet en takdirini. Paravan koyduk kem göze, kötü söze. Düşünce tutunduk birbirimize. En sonunda sarıldık candan birbirimize. Lakin dedik sonra neyse ile devam ettik. Neyse gün gelir hesap döner dedik, geçtik. Bir de baktık ki ne çok anı biriktirmişiz. Onu gördük, mutlu olduk. Çok sevdik, çok sevildik, çok seviyoruz. Son sözü söylemeden neyi ettiniz be? Bu garip gönülde çiçek bahçesi kurdunuz. Bilirsiniz konuşsam zaman yetmez. Ben yazsam kelimeler yetmez. Şimdi son söz. Rüyada mıyız? Rüya bitti mi?